Merhaba çocuklar. Bugün konumuz filozof nedir? Hadi şimdi başlayalım.
Filozofun kelime anlamına bakalım. Filozof kelime anlamı olarak felsefeyle uğraşan, felsefenin gelişmesine katkıları olan ve felsefede çığır açan kimse düşünür anlamlarına gelmektedir. Şimdi de filozofun detaylı anlamına ve filozof örneklerine bakalım.
Filozof nedir? Modern anlamda bir filozof, estetik, etik, epistemoloji, bilim felsefesi, mantık, metafizik, sosyal teori, din felsefesi ve siyaset felsefesi gibi bir veya daha fazla felsefe dalına katkıda bulunan bir entelektüeldir. Filozof, var olan her şeyle ilgili tam, eksiksiz bilgilere sahip olmaktan çok sürekli hakikati arama yolunda olan kişidir. Bu bağlamda, örneğin Karl filozofu şöyle tanımlamıştır. Filozof, bilgeliğin peşinden koşan kişidir. Bilgiyi bilgelik arayışına muhtaç olduğunu hisseden filozof da herkes gibi yer, içer, gezer. Onu diğer insanlardan farklılaştıran şey, onun kendi kendine soru soran kişi olmasıdır. O, tüm hayatı boyunca görüp duyduğu her şey hakkında sorgulama yapan birisidir.
Bilinen ilk filozof unvanını kullanan kişi Thales'tir. Thales aynı zamanda uygulamacı bir filozoftur. Yani merak ettiği her şeyi yerinde gözlemlemiştir. Sokrates, Platon ve Aristoteles, Thales'ten etkilenen filozofların başında gelmektedir. Platon, Gorgias adlı eserinde Thales'ten ilk filozof olarak bahsetmiş ve onun eserlerinin yol gösterici olduğunu belirtmiştir.
Batı'daki ilk filozofların önemi, gelecek kuşaklara bıraktıkları bilgi birikimi değildi. Bu çok önemsenmiyordu. Çünkü şimdikinin aksine, bilginin sürekli arttığı yönünde alışılagelmiş bir dünya görüşü de yoktu. Hatta bilgi bazen unutuluyor ve toplumlar geriye gidiyorlardı. İlk bilinen filozof, Ö. altıncı yüzyılda doğdu. Bir güneş tutulmasını doğru tahmin ettikten ve kralının geçmesi için Kızılırmak'ın yatağını değiştirdikten sonra meşhur oldu. Ama o zamanlar meşhur olunca yapacak fazla bir şey olmadığı için Milet okulunu kurdu. Şöyle demiştir: bana kalırsa eğitimin asıl amacı kişinin kendisini bilmesidir. Platon kimdir? Platon, antik Yunan filozofudur. Asıl adı Aristokles olmasına rağmen kendisine verilen Platon lakabıyla anılmıştır. Sokrates'in öğrencisi, Aristoteles'in de hocasıdır. Platon şöyle demiştir: konuşma, insanın aklını kullanma sanatıdır.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Size kalpler gönderiyoruz.